Merhaba sevgili balık burçları, Burç Noktası'na hoş geldiniz. Bugün, 23 Aralık 2024 tarihinin sizin için neler getirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Hayal gücünüzün ve sezgilerinizin zirvede olduğu bu günde, içsel dünyanızla güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Gökyüzündeki enerjiler, sosyal çevrenizde ve kariyerinizde önemli gelişmelerin sinyallerini veriyor. Aşk hayatınızdan maddi durumunuza, sağlığınızdan kişisel gelişiminize kadar tüm detayları bu videoda bulacaksınız. Kendinizi daha iyi anlamak ve fırsatları değerlendirmek için sonuna kadar bizimle kalın. Genel enerji ve ruh hali. Bugün, içsel dünyanızla derin bir bağlantı kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Sezgileriniz ve duygusal hassasiyetiniz artıyor, bu da çevrenizdeki insanların duygularını daha iyi anlamanızı sağlayacak. Ancak, bu hassasiyet sizi duygusal dalgalanmalara da açık hale getirebilir. Dengeyi korumak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi sakinleştirici aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda romantizm ve duygusal derinlik ön planda olacak. Partnerinizle daha samimi ve anlamlı anlar paylaşabilirsiniz. Bekar balık burçları için, sosyal çevrelerinde yeni ve ilginç biriyle tanışma olasılığı yüksek. Ancak, duygusal hassasiyetinizin yüksek olduğu bugün, yanlış anlaşılmalardan kaçınmak için açık ve net iletişim kurmaya özen gösterin. Kariyer ve iş hayatı. İş hayatınızda yaratıcılığınızın ve sezgilerinizin ön planda olacağı bir gün. Yeni projelerde ilham verici fikirler üretebilir ve bunları başarılı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ancak, duygusal dalgalanmalarınızın iş ilişkilerinizi etkilememesi için profesyonel bir tutum sergilemeye dikkat edin. Ayrıca, grup çalışmalarında liderlik rolü üstlenmekten çekinmeyin, bu, kariyerinizde olumlu bir etki yaratacaktır. Maddi konular. Finansal konularda sezgileriniz size yol gösterebilir. Ancak, duygusal harcamalardan kaçınmalı ve bütçenizi dengede tutmalısınız. Beklenmedik masraflar ortaya çıkabileceğinden, tasarruf yapmaya özen gösterin. Ayrıca, yaratıcı yeteneklerinizi gelir elde etmek için kullanabileceğiniz fırsatlar değerlendirmeye değer olabilir. Sağlık ve kişisel gelişim. Duygusal hassasiyetinizin yüksek olduğu bugün, ruhsal sağlığınıza özen göstermeniz önemli. Meditasyon, yoga veya sanatsal faaliyetler gibi rahatlatıcı aktivitelerle zihninizi ve bedeninizi dengeleyebilirsiniz. Ayrıca, sağlıklı beslenme ve düzenli uyku düzenine dikkat etmek, genel sağlığınızı destekleyecektir. Günün tavsiyesi. Sevgili balıklar, bugün sezgilerinizin ve duygusal derinliğinizin rehberliğinde hareket edin. İçsel huzurunuzu koruyarak, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda dengeyi sağlayabilirsiniz. Duygusal dalgalanmalardan kaçınmak için sakin ve dengeli bir tutum sergileyin. Unutmayın, kendi iç sesinizi dinlemek ve ona güvenmek, sizi doğru yola yönlendirecektir.